Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıflar için e, aritmetik ortalama ve açıklıkla ilgili bir tane testimiz var. Onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. bir, iki ve üçüncü soruları aşağıdaki grafiğe göre yapınız demişiz. Ee, birinci sorumuz yukarıdaki grafikte altıncı sınıflarda bulunan kız ve erkek öğrencilerin sayıları verilmiştir. Yukarıdaki grafiğe göre kızların ve erkeklerin aritmetik ortalaması kaçtır diyor. Şimdi burada kızların ortalamasını ayrı, erkeklerin ortalamasını ayrı istiyor arkadaşlar. Ee, şöyle yapabiliriz. Şimdi burada e, kız sayısı hangisi? Turuncular kız sayısı altı var, sekiz var. altı, sekiz daha on dört. on daha ne yapar? yirmi dört yapar. Kız sayısı yirmi dört. üç tane sınıf olduğu için arkadaşlar yirmi dördü ne yaparız? yirmi dördü üçe böleriz. yirmi dördü üçe böldüğümüz zaman kaç olur? sekiz olur. Kızların ortalaması sekiz olacak arkadaşlar. Ya A ya B şıkkı. Erkeklerin ortalamasında ise tüm sınıflarda on, on, on yani toplam otuz üçe böldüğümüz zaman on olduğu için erkeklerin ortalamasının da on olduğunu görürüz. Doğru cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuz tüm sınıfların aritmetik ortalaması kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar on, altı da burada var, on altı kişi var. on, sekiz de burada var, on sekiz var, yirmi var. Şimdi şuraya yazalım. altı A'da on altı, on sekiz ve toplam yirmi. Burada yirmi öğrenci var. Topluyorum. altı, sekiz daha on dört, elde var bir, iki, üç, dört, bir de elde beş, elli dört. üç tane sınıf olduğu için bakın sınıfların ortalaması dediği için üç sınıf olduğu için üçe bölüyorum. bir kere üç, üç, iki kaldı, dört arkadaşlar üç kere sekiz, yirmi dört yapar. Doğru cevabımız on sekiz D şıkkı. Evet, üçüncü sorumuz tüm kız ve erkek öğrenciler yazılıp bir veri grubu oluşturulduğunda açıklık kaç olur diyor. Şimdi burada arkadaşlar buraya bir bakalım. Açıklık neydi? En küçük değerle en büyük değerin e, farkıydı. Şimdi burada en küçük değer kaç? altı. Bakın altı. Sonra ne var? sekiz. Daha sonra e, hepsi on. Şimdi bazen öğrencilerimiz diyor ki burada işte birden fazla on var. Hangisini alacağız diye. Bakın bir, iki, üç, dört tane on var. Şimdi en büyük değerimiz on. En küçük değerimiz altı. ondan altıyı çıkarırsak dört kalır. Bunlardan istediğiniz bir tanesini alabilirsiniz. Fark etmez. Evet. En büyük değerimiz on, en küçük değerimiz altı olduğu için aradaki fark kaçtır? dörttür. Doğru cevabımız B şıkkı. Bakın burada en büyük değer on, en küçük değer altı, açıklığı da dörttür diyoruz. Evet, diğer sorumuz yukarıdaki tabloda bir il, e, bir ile ait üç günlük gece ve gündüz sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi burada arkadaşlar her şıkkı tek tek incelememiz gerekiyor.
A şıkkında diyor ki gündüz sıcaklık ortalaması yirmi bir derecedir. Şimdi gündüz dediğine göre şunları almamız gerekiyor. yirmi derece, yirmi dört derece, on dokuz derece. yirmi, yirmi dört, on dokuz. Ortalaması dediği zaman nedir bu arkadaşlar? Aritmetik ortalamadır. Şurası dört, dokuz, dört daha on üç. Elde var bir, iki, dört, beş, bir de elde altı. altmış üçü üçe bölüyorum. Çünkü kaç gün var? üç gün var. Ne yapar? yirmi bir yapar. A şıkkımız doğru arkadaşlar. B şıkkında gece sıcaklık değerinin açıklığı altı santigrat derecedir demiş. Şimdi gece sıcaklık arkadaşlar bu sefer şu değerlere bakacaklar, bakacağız. En büyük değer sekiz, en küçük değer iki. sekizden iki çıkarsak altı doğrudur yani. C şıkkında salı gece gündüz sıcaklık farkının en az olduğu gündür demiş. Şimdi sıcaklık farklarını bulalım. Burada kaç? Şimdi pazartesinde on üç var. Salıda yirmi dörtten sekiz çıkarsa on altı var. Çarşambada on yedi var. En düşük hangi gün arkadaşlar? Pazartesi günü. Farkının en az olduğu gün pazartesi ama burada ne demiş? Salı demiş. C şıkkımız hatalı. D şıkkına da bakalım. Çarşamba gece sıcaklığının en düşük olduğu gündür. Bakın çarşamba en düşük gece sıcaklığı kaç derecedir arkadaşlar? iki derecedir. Bu da doğrudur diyoruz. Beşinci sorumuz yukarıdaki veri grubunun aritmetik ortalaması ile açıklığının toplamı kaçtır diyor. Aritmetik ortalama için hepsini toplayıp terim sayısına bölmemiz gerekiyor. Yazalım. doksan, kırk beş, elli, terim atlamayın arkadaşlar. yirmi, yirmi daha kırk, on beş daha ne yapar? elli beş yapar. Toplu yazalım. Yani şurası elli beş yapıyor. beş, beş daha on. Elde var bir dokuz, on, yirmi dört daha yirmi dört yaptım. Şimdi kaç tane veri var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altıya bölüyorum. dört kere altı yirmi dört. Şurası yirmi dört arkadaşlar. Burası kaç yapıyor? kırk. Şimdi aritmetik ortalaması kırk. Açıklık da arkadaşlar en büyük değerle en küçük değerin farkıydı. En büyük doksan, en küçük on beş. doksandan on beşi çıkaralım arkadaşlar. ondan beş çıktı, beş kaldı. sekizden bir çıktı, yedi kaldı. Açıklık yetmiş beş, aritmetik ortalama kırk topluyorum. beş, yedi, dört daha ne yapar? on bir yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz yaş ortalaması otuz olan on iki kişilik bir gruptan yaşları otuz dört ve yirmi altı olan iki kişilik ayrılırsa diyor. Grubun yeni yaş ortalaması kaç olur? Şimdi arkadaşlar yaş ortalaması otuz ise her biri otuz yaşında gibi düşünün. otuz ile neyi çarpmam gerekiyor? on ikiyi çarparsam bunların yaşları toplamını bulurum. üç ile on ikiyi çarptım otuz altı, bir de sıfır ekledim üç yüz altmış. Şimdi bundan arkadaşlar otuz dört ve yirmi altı olan iki kişi ayrılıyor. Yani otuz dört ile yirmi altıyı toplayalım. altı dört daha on, üç iki daha beş, bir de elde altı.
Çıkartalım. Kaç kaldı? üç yüz. Şimdi üç yüzü, şimdi grubun yeni yaş ortalaması on iki kişiden iki kişi çıktığı için neye bölmem gerekiyor? ona bölmem gerekiyor. Bakın burada hata yapmayın. Yani biri çıkarıp da on bire bölmeyin. Böldüğüm zaman sıfırlar sadeleşir. Pratik bölme kaç yapar? otuz yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Yedinci sorumuz aşağıdaki veri gruplarından hangisinin açıklığı en büyüktür demiş. Açıklık neydi arkadaşlar? En büyük ile en küçük arasındaki farktı. otuz altıdan iki çıkarsa otuz dört. Ee, burada en büyük altmış, on iki çıkarsa ne yapar arkadaşlar? kırk sekiz. Burada en büyük kırk beş, on beş çıkarsa otuz. Burada en büyük arkadaşlar elli dört, kırk iki çıkarsa ne kalır? on iki kalır. Şimdi en büyük dediğine göre en büyük hangisidir? B şıkkı. Sekizinci sorumuz yukarıdaki verilen, e, yukarıdaki verilen sayı dizisinde aşağıdaki sayılardan hangisi ilave edilirse açıklık değişmez demiş. Şimdi arkadaşlar açıklık en büyük ile en küçüğün farkıydı. Şimdi burada e, en büyükle en küçüğü etkilemeyecek şekilde e, olması lazım. Şimdi en küçük kaç? on. En büyük kaç? kırk altı. Şimdi sekiz eklersem en küçük değer on değil sekiz olacağı için bu değişir arkadaşlar. Açıklığı etkiler. Şimdi on iki eklersem on iki şuraya bir yere koyduğum zaman en büyük ve en küçük değeri etkilemediği için açıklığı da değiştiremez. kırk dokuz eklersem değişir çünkü en büyük değer kırk altı idi. Ne olur? kırk dokuz olur. altmış beşi de eklersek arkadaşlar yine en büyük değeri değiştireceği için açıklığı etkileyecektir. Dokuzuncu sorumuz. <clears throat> on beş kişilik bir grubun yaş ortalaması yirmi sekizdir. Gruptan bir kişi çıkınca yaş ortalaması değişmemiştir. Buna göre diyor gruptan ayrılan kişinin yaşı kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar ortalama şimdi yirmi sekiz tutup da on beşte çarpıp işlem yapmayın. Yani zaman kaybı. Şimdi e, ortalama yirmi sekiz ve ortalama değişmiyorsa çıkan kişi ortalamayla aynıdır ki değişmez. Onun için çıkan kişinin ortalaması kaç olması gerekiyor? yirmi sekiz olması gerekiyor ki çıktıktan sonra grubun ortalaması etkilenmesin. onuncu sorumuz yukarıdaki veri grubu Ali'nin Türkçe dersinden aldığı notlardır. Bu veri grubunun açıklığı ile aritmetik ortalaması arasındaki fark kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar aritmetik ortalamayı hesaplayalım. yüz, elli beş, elli, yetmiş, altmış beş topluyorum. beş, beş daha on, elde var bir. altı, yedi daha on üç, bir de elde on dört, bir de on var burada yirmi dört, elde var iki. Şimdi bir, iki daha ne yaptı? üç yüz kırk. bir, iki, üç, dört, beş grup olduğuna göre, beş veri olduğuna göre beşe bölüyorum. altı kere beş, otuz.
dört kaldı. sekiz kere beş kırk. Şimdi aritmetik ortalaması altmış sekiz. Açıklığına bakalım arkadaşlar. En büyük değerimiz yüz. En küçük değerimiz elli. yüzden elli çıkarsa elli. Şimdi bir burada çıkarma işlemi yapacağız. Bir de e, aritmetik ortalama ile açıklık arasındaki farkı soruyor. Bakın aritmetik ortalama e, ile açıklık arasındaki fark. altmış sekiz elli çıkarsa arkadaşlar altmış sekizden elliyi çıkartırsak on sekiz kalır. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. on birinci sorumuz. üç arkadaşın paralarının aritmetik ortalaması yüz seksendir. Bu gruptan Selma'nın iki yüz T L'si, Elif'in iki yüz kırk T L'si vardır. Buna göre diyor grupta bulunan Özlem'in kaç lirası vardır demiş. Şimdi arkadaşlar ortalama yüz seksen ise her birinin yüz seksen lirası var gibi düşünüyorsunuz. üç ile çarparsanız toplam parasını bulursunuz. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere bir üç, bir de elde iki de elde ne yapar? üç kere bir üç, iki de elde beş yapar. beş yüz kırk. Şimdi iki yüz ve iki yüz kırk varsa toplarsam ne yapar? dört yüz kırk yapar. Çıkarttığım zaman şu aradaki fark kimin parasıdır? Özlem'in parasıdır. O da kaç liradır arkadaşlar? yüz liradır. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. on ikinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin bir derste yaptıkları doğru sayıları ve öğrenci sayıları verilmiştir. Tabloya göre diyor öğrencilerin doğru sayısı ortalaması kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar bazı öğrencilerimiz burada hata yapıyor. Şunları toplayıp bölüyor. Şimdi dört öğrenci on bir doğru yaptıysa burada kaç tane doğru vardır? kırk dört tane doğru vardır. iki öğrenci on iki yaptıysa iki çarpı on iki yirmi dört. Yani burada çarpmanız gerekiyor. Burası nedir? elli. üç kere altı on sekiz. dört kere altı yirmi dört yapar. Buradan toplayalım. dört, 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 on iki, sekiz daha ne yapar? yirmi yapar. Elde var iki, beş, bir daha altı, dört daha on, on iki, on dört, on altı. Bir daha bakalım arkadaşlar. Ee, dört, iki, e, şimdi şuraya toplayalım. sekiz, dört daha on iki, yirmi. Elde var iki, iki, altı, sekiz, on, on altı. Evet. Şimdi kaç tane öğrenci var? Burada öğrenci sayısını da toplamamız gerekiyor. altı, dört daha on, beş, üç daha sekiz, on sekiz, yirmi. yirmi tane öğrencimiz var. Sıfırlar gider. iki kere sekiz, on altı yapar. Doğru cevabımız A şıkkı.
on üçüncü sorumuz aritmetik ortalaması yirmi olan on altı sayıdan elli sayısı çıkarılırsa kalan sayıların aritmetik ortalaması kaç olur demiş. Şimdi burada arkadaşlar çıkartılan sayı ortalamanın üstünde olduğu için yeni ortalama aşağı çekecektir. Yani daha az olacaktır. Yani yirmiden aşağı olması gerekir. Yani mantıken C ve D'yi baştan eleyebilirsiniz. Şimdi yirmi olan on altı sayı diyor. yirmi ile on altıyı çarpıyoruz arkadaşlar. Ne yapar? iki ile on altıyı çarparsam otuz iki, bir de sıfır ekledim, üç yüz yirmi. Bundan elliyi çıkarıyorum. sıfır, on ikiden yedi, beş çıktı. yedi. Burada kaç kaldı? iki. iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişi arkadaşlar on altı sayıdan on altı sayıdan bir tane çıkartırsak ne kalır? on beş sayı kalır. bir kere on beş, on beş. iki kaldı. Dö-, e, ne yapar arkadaşlar? Burada bir yerde hata yaptık. Evet, şurada on iki kaldı. Evet, yediden beş çıktı, iki kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. Burası sıfır arkadaşlar. Ne yapar burada? yüz yirminin içerisinde on beş, sekiz kere sekiz kere beş, kırk, sekiz kere bir, sekiz, dört daha on iki. Doğru cevabımız B şıkkı. Bakın yirmiden daha düşük bir değer çıktı. on dördüncü ve son sorumuz arkadaşlar. Ee, sayıların aritmetik ortalaması yirmi sekiz ise A sayısının üçte biri kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar A sayısının üçte biri, buna da dikkat edin. Yani A sayısını bulup işaretlemeyin. Ortalama yirmi sekiz ise bunu ne yapıyoruz? üç ile çarpıyoruz. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere iki altı, iki daha sekiz, seksen dört. Bundan neyi çıkarıyorum? Ee, yirmi, yirmi beş de bu arkadaşlar. Ne yapar? kırk beşi çıkarıyorum. on dörtten beş çıktı, dokuz kaldı. yediden dört çıktı, üç kaldı. Şimdi otuz dokuzu bulup hemen işaretlemiyoruz. Sayının üçte biri diyor. Yani bunun üç parçada biri. O da nedir arkadaşlar? on üçtür. Burada A şıkkı otuz dokuz çeldirici cevaptır arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıflar için aritmetik ortalama ve açıklıkla ilgili kendi yazmış olduğum testi çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.